Bugün de dün olduğu gibi, yarın da olacağı gibi aklımdasın, saklımdasın, yüreğimin en derin yerindesin. Buram buram hasret kokuyor her bir yanım, özlemin ağır geliyor bedenime, canımı yakıyor nicedir. Seni çok özlüyorum. Sen hiç sevdin mi asla senin olmayacak birini? Sen hiç görmediğin birinin gözlerini her gün, her saat anımsadın mı? Hiç tutamadığın elleri aradın mı? Hiç koklayamadığın tenin kokusunu bu kadar yürekten hissettin mi? Hep o kokuyu bir gün içine çekeceğini hayal ettin mi? Bütün imkansızlıklar içinde umut edebildin mi? Sen, sen hiç sevdin mi asla senin olmayacak birini? Tüm yüreğinle istedin mi? Asla olmayacağını bile bile. Umut ettin mi? Yalvardın mı Allah'a? Bir tatlı sözüyle yüzünde güller açtı mı? En basit sözcükler bile sadece onun dudaklarında anlam buldu mu? Sesini duyunca gözlerindeki ışığı kilometrelerce ötedekiler bile fark etti mi? Sen hiç sevdin mi? Asla, asla senin olmayacak birini. Gözlerin değil, yüreğin ağladı mı onun için? Dudakların başka söz söylerken yüreğin dudaklarına inat onun adını haykırdı mı? Ondan haber alamadığın günün zindan oldu mu? Sen hiç sevdin mi asla senin olmayacak birini? Seni umursamadığını anladığın an yaşamın anlamını yitirdi mi? İsyan ettin mi onsuz doğan her güne? Onu sana getirmeyecek olan bir sonraki güne? Ve inatla bekledin mi asla, asla gelmeyecek olan sevgiliyi? Sen hiç sevdin mi asla senin olmayacak birini? Çaresizliğin ne olduğunu en derinden hissettin mi? Hissettin mi? Hissettin mi?